Çizgi, paragraf ve başlıklarla ilgili bazı düzenlemeler yapacağım. Onu da Style C S S'e geliyorum. Margin on P X dedik ya heading ikiye. Bir de şuraya text indent diyorum. yirmi P X. Burada paragrafım var mı? Ona bakıyorum. Slider John B P demişiz. Text indent. Şuradaki slider'ı silip container diyorum arkadaşlar. Container'ın içindeki bütün P'ler soldan yirmi pikselle gelsin diyor. Tamam. Bir de margin
Bunu e, class verdiğimiz slider con B'nin içinde yapıyoruz. Doğru mu?
evet on P X ve auto diyorum.
O paragrafın içinde.
Container P. Şu H üçü kaldıralım buradan arkadaşlar. Sağ kesim H üç. Onu kaldıralım.
Class'ı komple kaldı.
Evet. H ikinin yanına bir virgül ve buraya H üçü ekleyip Ctrl S deyin. Tarayıcı ön izlemesi yaptığınızda H ikinin var olan özellikleri H üçe de gelmiş olacak.
Bak birebir tam şu an.
Tamam.
Sağ kısım H üç.
Çalıştıralım mı bunu? Why choose use başlığını kopyalayıp şu alanı yavaş yavaş oluşturmaya başlayalım. Nereye? Hemen oluşturduğumuz border'ın altına. Buraya o imajı alalım. I M G S R C Browse'tan yerini gösterelim. İmajın içinde bir S JPEG, alternatif text'te de res bir adını veriyorum ve imajı kapatıyorum.
Yine article'ın içinde değil mi?
Evet, yine article'ın içine. Buraya yine oradaki yazıyı da şu şekilde alıyorum. İmajın yanında. Bu arada Why Choose Use başlığı da heading üç olsun. Onun için kontrol üç yapıyorum. Şimdi tarayıcı ön izlemesi yaptığımızda küçük imajın buraya konumlandığını fakat yazının yanına gelmediğini görüyoruz. Şimdi hemen onu da dizayn edelim. Style C S S'e gelip Style C S S'e gelip sol kesimin içindeydi değil mi bu imaj?
Sol kesim. Neden article yazmıyorum? Çünkü iki tane article var. Birinde bir imaj var, diğerinde başka bir imaj var. Dolayısıyla onun için burada kullandığım class sol taraftaki class. Sol kesim dedik. Fakat bu şuraya imaj etiketini de yazmamız gerekiyor. I M G diyorum. Arada boşluk olmalı. Float left deyip float left deyip margin seçeneğine yukarıdan aşağıdan beş P X, sağdan da on P X değer alsın istiyorum. Tarayıcı ön izlemesi yapıp imajın nasıl konumlandığını gösteriyorum. Paragraf da oluşturabiliriz buna. Paragraf da oluşturabiliriz. Paragraf oluşturup buna bir width değeri vererek de bunu konumlayabiliriz diyorum.
Hı hı.
Source code'a gelip buradaki text'in arkadaşlar, buradaki text'in şu tabi şöyle B R etiketini alsın. Bir alt satıra geçmesi için. Bu da paragraf özelliği alsın. Command Shift P. Sonra Style C S S'e geliyorum. Sol kesim sol kesim P diyorum arkadaşlar. Sol kesim P'nin bir width değeri olsun ki yanına diğer imaj ve yazı gelsin. Hemen buna width değerini yedi yüzdü. Paragraf imajımız yüz elli. yedi yüzü iki yüze böldüğümüzde üç yüz elli. yüz elli imaj, on piksel sağdan boşluğu var. Soldan da aynı şekilde onar piksel. yirmi, yüz, yüz elli, yüz yetmiş yapar. yüz yetmiş, üç yüzden yüz yetmiş çıktığımızda yüz otuz, yüz yirmi piksel değerimiz burası için uygun gibi gözüküyor. Height auto diyorum. Ctrl S. Şimdi son haline bir bakalım. Muhtemelen güzel bir saçmalık söz konusu olacak. Çünkü sebebi article'ın içindeki P dedik. Article'ın içinde birden çok P var. Dolayısıyla bizim yapacağımız şey şu olmalı arkadaşlar.
Her ikisini etkiledi.
Evet. Şuradaki sol kesim P dedik ya. Hemen article P, bakın bitişik. Article P bitişik. İsmini değiştirdim.
Buradaki class'ı kopyalayıp source code'a gelip bunu kullanacak paragrafı buluyorum. Bunu kullanacak paragraf nerede? Tam olarak şurada, değil mi? Class article P. Ctrl S tarayıcı ön izlemesi yaptığımda burada yine bir problem var. Çünkü style C S S'i ben kaydetmedim. Bakın kaydetmedim.
Hocam şey aşağıya.
Kaydetmediğim için de o şekilde gözüküyor.
Benimkini aşağıya. Daha
Şunu aşağıya attı. Buna şöyle bir şey yapmamız lazım. Aslında biz şöyle bir şey yaparsak daha iyi olur. Article class dedik ya. Şunu Ctrl X şuraya gelip, bakın şuraya gelip strong <clears throat>
İmajın hemen altına mı yapıyor?
evet strong class article P ve strong'u P'nin sonuna yapıştırıyorum. Şu şekilde gözüküyor olması lazım artık. Width değerini almadı. Width değerini almadı. Display block dersek eğer
O ne yapıyordu? Bloğu tekrardan.
yazıyı kutuya dönüştürüyordu. Şu anda sorun olmaması gerekiyor. Yine yanına float left. Artık istediğimiz sonuca ulaştık. Yalnız burada yine bir sıkıntı var. Easy Transition seçeneği. Oradaki width değeri biraz fazla. Bu arada imajın solunda bir on piksellik boşluk var. Bunu istemiyorum ben. Onu da azaltacağım. Hemen onu da size göstereyim. Şuradaki imajın beş on diyor ya. Hemen şuraya da yine beş P X sıfır P X diyorum. Sonra buradaki yüz yirmiyi yüz kırk olarak değiştiriyorum. F on iki dediğimde şu şekilde gözükecek. Şimdi bu aşamaya kadar hemen imajdan itibaren strong'a kadar olan kısmı kopyalayıp yapıştırıyoruz ve imajın ismini iki olarak değiştiriyoruz. Tarayıcı ön izlemesi yaptığımızda bunların yan yana gelmesi gerekiyor. Şimdi yanda, daha doğrusu solda bir boşluk yok. Bu soldaki boşluğu, bakın soldaki boşluğu nasıl oluşturuyorum? Style C S S'teki Article P'nin Margin right seçeneğine on piksel değer vererek oluşturuyorum. Bakın.
Sağ tarafına en yakın cisim on piksel uzak olsun.
Aynen öyle. Hatta on, bunu şöyle yapalım. yüz kırk demiştik ya. yüz kırk yüz elli olsun. on da on beş P X olsun. Tarayıcı ön izlemesi yaptığımızda gayet güzel gözüküyor. Altına da kopyalarını ekleyerek tamamlayalım bu alanı.
Nereden nereye kadar oldu?
Şurada kapatayım, şurada kapatayım. Şurada, şuraya bakın, şuraya. Yine div class sorun yaşamamak için clean class'ı kapattım. Ve yukarıdakilerin bakın imajdan itibaren yine kopyasını alıyorum. Paragraf kısmına kadar
Hocam bir dakika. Bu source kodlarını ilk kopyaladık ya. İlk kopyaladığımız yer, yani ilk
üç, üç S JPEG, şu da dört S JPEG olacak. Tarayıcı ön izlemesi yaptığımızda yanlış kopyayı aldım, yanlış yere yapıştırdım. Çok güzel. Kontrol Z yapayım. Clean'in altına Clean'i yanlış yere koydum. Pardon arkadaşlar. Şu clean şurada strong'un altında yer alacak. Şuradaki imajdan itibaren strong'a kadar olan kısmı yine kopyalıyorum. Tam olarak buraya yapıştırıyorum. üç S dört S tarayıcı ön izlemesi şu şekilde gözüküyor. Gayet düzgün.
thin yapacağız yani.
Şimdi kalın olan harfleri strong'tan dolayı gerçekleşiyor bu. İnceltmek için şunu yapıyorum. Style C S S'e geliyorum. Bakın Article P Font width arkadaşlar. Font width
Vay vay. Fontun bile genişliği oldu.
dört yüz dersek, tarayıcı ön izlemesi yaparsak ve gördüğünüz gibi bu da düzelmiş olur.
Slide.
Devam ediyoruz. Footer özelliklerini tanımlamaya. <clears throat> Footer sabit bir etiket de olabilir. Şu şekilde de olabilir.
Şuraya article'ın hemen altına footer'ın özelliklerini yazıyorum arkadaşlar. Sadece bir background color ekleyeceğim. Background color değil, orada da bir imaj var sanırım. Şöyle imaj değil de U R L diyeyim, daha kolay olur.
Command Z, Z yaptığımız zaman bir geri gidiyoruz ya, bir ileri var mı hocam?
Var.
Ne hocam?
Bir saniye söyleyeceğim.
Hı.
Gri alan mı sadece orası? Şöyle gri alan değil mi? <clears throat> Aslında sadece renk kodu versek de olur. Hemen şuradan o zaman background color picture, şöyle gri alanı A dört A dört A dört A dört A dört A dört ekliyorum. <clears throat> Height değerim var. Height değerim burada da şöyle olsun. Ee, auto olsun. Padding top'a padding top'a kırk P X diyorum. Padding bottom'a da yine ya da şöyle direkt yazalım. Padding değeri girelim. Top sıfır P X diyelim. Alttan ve üstten aynı özelliği kullansın. Tamam.
Bir bakalım.
Şimdi burada footer yerini bilmiyor. Doğal olarak ne yapacağız? Source code'a gelip footer'ın kullanacağı özelliği, yani class'ı burada belirteceğiz. yüzde yüz olan hangisiydi? Container fluid'ti. Container fluid'i kullandırdığımız anda tarayıcı ön izlemesi yaptığımızda artık footer kendi konumunu biliyor olacak. Bakın alta geldi.
Footer'ın içine ne gelecek arkadaşlar? Önce bir paragraf ekleyelim. Ctrl Shift P. Tüm hakları saklıdır. Ve buraya nerede type'lar? Şurada copyright'ı ekliyorum. Ve iki bin on altı diyorum. Sonra buraya div class sosmed, sosyal medyaları buraya ekleyeceğim.
Tüm hakları saklı.
Evet. I M G S R C değil ama koysanız iyi olur.
Bu yasal bir zorunluluk mu?
Twitter, önce Facebook gelsin. Tabi buna da A L T diyelim. Facebook. Yine I M G
Kopyayı bir yerden mi aldınız hocam, yoksa imaj değil değil mi?
S R C
Biz elle yazdık.
imaj değil, elle yazdım. Google Plus, yine alternatif text'te Google Plus diyorum. Ve son olarak I M G S R C Twitter, yine alternatif text'te Twitter diyorum. Diyorum. Önce bunun ortada yer almasını sağlayacağım. Onun için yine div class container div'in kapanışını div'in kapanışını footer'ın bitişine ekliyorum. Sonra style C S S'e geliyorum arkadaşlar. Footer'ın içindeki P. Footer'ın içindeki P. Text align left. Hemen son bir işlem daha. Footer'ın ya da direkt sosmed diyeyim. Sosmed float left Hemen onun altına da yine sosmed img float left imajları konumluyorum bu sayede. Ve imajların margin left'ine beş P X boşluk veriyorum. Tarayıcı ön izlemesi yapıp son halini gösteriyorum. Şu anda şu şekilde text align left dedik. İmajlar sağa gelmedi. Şuradaki e, sosmedlere float left dedik. O aslında right olacak. Aynı şekilde I M G'ler de right olacak.
Hepsi tamamını mı değiştiriyoruz?
Evet, sosmedlerin içindeki float left'leri right olarak değiştiriyoruz.
Sosların hepsini. Sosmed'de.
Tarayıcı ön izlemesi yaptığımızda bakın yazımız ve imajlarımız burada gözüküyor.